Herkese selam. Grock test sunucusunda yenilenmiş bugün, ona bakalım. Şimdi görünüşünde bir hayli bir değişiklik var. Daha açık bir renk paleti kullanılmış. Splash art'ı aynı duruyor ama splash art'ı da değişir. Kulesi falan daha büyük, kendisi daha büyük. Yani taş adam olduğunu belli ediyor. Duvarı şöyle tam ortalayınca daha küçülmüş, daha irileşmiş duvarı. Aa bak, İstediğimiz zaman da duvarı kaldırabiliyoruz tıpkı Badang gibi. Şimdi birinci yeteneği şöyle yay şeklinde. Hafif bir geriye savurması var ilk yeteneğinde. Pasif dolduruyorsunuz. Vakit geçtikçe pasifini dolduruyor. Şöyle birinci yeteneğini atalım yay şeklinde. Hafif bir duvar, ya Badang'ın ilk hali gibi hafif bir duvar attı. Hafif sersemletti, hasar verdi. Pasifini atalım. Pasifi de eski ilk yeteneği gibi. Yine pasifinde duvarlara falan yaklaşınca bir bağışıklık falan kazanıyoruz. Şöyle göstereyim. Kalkan alıyoruz. Kalkan aktifken de kontrol bağışıklığı kazanıyoruz. Çok güzel. Ultisi şöyle duvarlara geldiğinde bir alan oluşturuyor. Göstereyim. Hemen ultisini deneyelim. Vurduk ve havaya savurdu alandaki kişileri. Bu kadar. Yani bilmiyorum. Bence gerek var mıydı?